Merhaba tekrardan. Bugün sizlere e, sekizli şöyle nazar boncuklu kolyemin e, yapılışını anlatacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Aslında bu düz gidiyor. Tabi aparatları takarken bu şekilde düzelttiğiniz zaman e, hepsi aynı sırada oluyor. Böyle e, orantısız durduğuna bakmayın. Şimdi öncelikle kısa bir e, söylemde bulunmak istiyorum sizlere. Videolarda, videolarımın altına e, şablonu vermediğim için, para ile sattığım için hayıflanan arkadaşlar var. Öncelikle ben bir kadın olarak sizlerden destek istiyorum. Ki e, YouTube'da da bir sürü video çekiyorum. Bu hapishane işlerini e, veya yaptığım her şeyin videosunu çekmeye, anlatmaya çalışıyorum. Şimdiye kadar ben e, yeni de değilim bu YouTube sayfasında. E, herhangi bir şekilde e, bana destek olmanızı rica ettiğim halde e, sayfamın altına sadece tek bir yorum yapıp bırakıyorsunuz. E, çoğu insana da burada e, şablonda verdim. Fakat baktım gördüm ki herhangi bir şekilde sayfamda bana destek olan hiçbir şekilde benim hem cinsim olmadığı için, e, benim de para kazanmam gerektiği için e, ben de şablonları para ile satmaya karar verdim. E, bu yaptığım her şeyi de kendim hiçbir kursa gitmeden kendi emeğimle, kendi çabamla öğrendim. Her şeyimi de kendi çabamla alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sayfam sanki milyonlar izleniyormuş gibi, e, binlerce yorum yapılıyormuş gibi e, bana hayıflanmanızda e, gerektirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü istediğinizi alamıyorsunuz benden. Ben istediğiniz her şeyi vermeye e, bu şablon vesaire hazırım. Fakat dediğim gibi hiçbir videomun altında bana destek göremediğim için şablon istiyor iseniz Instagram minika alt tire hobiden e, beni takip ederseniz oradan da e, ücretli olarak benden temin edebilirsiniz. Ayrıca öğretici videolar da çekip ücretli olarak sizlere anlatımlı bir şekilde gönderiyorum. Demem o ki kimsenin e, kızmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. E, her şeyi tamamıyla anlattığımı düşünüyorum. E, sadece şablonları ücretli sattığımı defalarca söyledim. Şuradaki bir minika alt tire hobi yazım vardı. Onu da maalesef e, bir kaza sonucu e, yırtıldı. Yeni bir e, yazı ayarlayacağım. Şimdilik bugün yazısız olarak çekeceğim. Yani şuraya bir minika alt tire hobi yazısı kağıdım vardı. E, videolarımda çalınması, benden izinsiz paylaşılması dahilinde e, gereken işlemleri de yapacağımı da söylemek istiyorum.
<sighs> Kısaca kendime anlattığımı sizin de anladığınızı umarak tekrardan yaptığım işe geçiyorum. Sekizli bir nazar boncuklu model. Dediğim gibi bu şekilde düz duruyor. Aparatları takarken şöyle bir çevirdiğiniz zaman model yerine geliyor. Yani aparatı takarken düzelen bir model, öyle söyleyeyim. Sekizli bir model. Daha önce başlama kısımlarında anlatmıştım. Tığ numaram şurada. Şöyle göstereyim. on dokuz sıfır altmış beş milim. Ee, bu oya falan yaptığımız iplikler var, böyle şey naylon iplikler. Onlardan kullanıyoruz. Sekizli bir model. Şablonu ipimize diziyoruz. Ben dediğim gibi bir dizmede üç tane, dört tane, beş tane örebileceğim ya da on tane örebileceğim şekilde dizdiğim için sizlere bir kolyeye ne kadar gittiğini söyleyemeyeceğim. Şurada sadece şöyle anlatayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz adet e, standart, yani şu motifleri otuz adet olacak, onu da söyleyeyim. Diğer yapacak ürünlerinizi ona göre ayarlarsınız. Dediğim gibi sekizli bir şablon hazırladım. Başlangıcını ve biraz öreceğim. Daha sonra videomu tabii ki de kapatacağım. Dediğim gibi bana bol bol destek olursanız benim de sayfam e, ve takipçilerimin tabii ki de artmasını ve izlenmelerimin artmasını e, istiyorum. Şimdi şablonumuzu dizdikten sonra şöyle biraz boncuklarımı ileri alayım. Öncelikle zincir işlemini yapıyorum. Şöyle biraz pay bırakıyorum. Bu şekilde boş olarak şöyle dönüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Çok sıkı da olmayacak e, zincirleriniz, çok gevşekti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz adet zincirimi çektim. Ve şöyle zincirimin başına Batıyorum. Daha sonra tekte çıkartıyorum ve bir zincir çekiyorum. Başlama kısmım bu şekilde. Şimdi sekiz tane boncuk alacağım. üç, altı, sekiz. sekiz tane siyah boncuğum şablonuma göre aldım. Şimdi her bir siyah olduğu için biraz zor görünüyor sanırım. Her bir zincire tek e, olarak da batabilirsiniz. Bir tane boncuk yerleştiriyorum halkaya. Yani zincire batıyorum. Şöyle ilerlettim. Bir, iki de çektim. İkinci zincirime geliyorum. Battım. Bir tane boncuğumu yerleştirdim. Yine iki tane boncuk yerleştirmiş oldum. Tekrardan bir tane zincir boşluğuna batıyorum. Üçüncü boncuğumu da bir, iki kez de çıkardım, yerleştirdim. Dördüncü boncuğum sıkıştırarak da, hani zinciriniz yetmezse sıkıştırarak da yerleştirebilirsiniz. Beşinci boncuğum, iki kat yapalım. Bir, iki de çıkardım. Altıncı boncuğum, pardon. Evet, altıncı boncuğum, bir, iki de çıkardım. Yedinci boncuğum, şöyle şu ipimi, isterseniz bu başlangıç ipini de kesip e, şey yapabilirsiniz, yakabilirsiniz. Yedinci boncuğumu da yerleştireceğim. Ben bu şekilde saklıyorum. Sonra kesiyorum. Ve sekizinci boncuğumu da yerleştiriyorum. Bu şekilde. sekiz tane boncuğumu şöyle halka şeklinde yerleştirdim. İkinci sıramız. Şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz. beş, sekiz tane boncuk yine aldım. Tekrardan sekiz boncuğumu aldım.
Şimdi diğer e, açık renk ördüğüm videolarda zaten görünüyor arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Şöyle ara yerlerine batıyorum. İpime batıyorum. Bu örgü tekniğiyle daha güzel oluyor. Yine iki tane de çıkartıyorum. Tekrar bakın tepesinde şöyle boncuğumun ara yerler var. Giriyorum. Tekrar bir, iki de çıkartıyorum. Tekrar şöyle batıyorum. iki de çıkartacağım. Yani iki defada çıkardım. Tekrardan bu şekilde battım. bir, iki de çıkardım. Dediğim gibi anlatımları diğer videolarımda da var. Bu videolarda anlamadıysanız diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Dediğim gibi her yaptığım videoyu, pardon modeli burada örerek paylaşıyorum sizlerle. Sizlere de bir fikir olsun hem diye. Bu şekilde iki de çıkardım. Son boncuğumu da yerleştiriyorum. Bu şekilde. Yani alt sırayla şu an ikinci sıradayım. Eğer altı zincirde sayarsak üçüncü sıradayım. Şimdi boncuklu kısmın üçüncü sırasını örüyorum. Yine sekiz tane boncuk alın siz. Ben yeni başlayacak olan arkadaşlar, yani ördüğünüz şeyin, ürünün sayısı kadar elinize boncuk alırsanız hem karıştırmazsınız hem daha e, düzgün bir şekilde örebilirsiniz. Üçüncü sıradaki boncuklarımı işlemeye başlıyorum. Başlama kısmı bu şekilde. Yani sürekli iplikten giriyorum, boncuktan değil. Bilmiyorum, siyah olduğu için sanırım görünmüyordu ama ben biraz ilerlettireyim, geleceğim. Evet. Şöyle şuradan şu şeyi de açalım bir. Ben bir tane modelini yaptım. Boncuğumuz yukarıya kaymış. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şurada hatta bir yanlış yapmışız.
Burada ufak bir yanlış yapmışım. Bu şekilde devam ediyorum. İkinci modele başladım. Yani iplikten giriyorum arkadaşlar. Diğer e, örgü tekniği de var burada. E, diğerinden <clears throat> boncuklardan giriyorduk. Bunda iplik kısmından giriyoruz. Bu şekilde boncuklarımız böyle bu şekilde yan yan duruyor. Umarım anlatabiliyorumdur. Kamera telefondan çekim yaptığım için arkadaşlar netlemiyor bazen. İplik kısmından giriyorum. Artık kış geldi. Havalar soğudu. Arada güneş açıyor. Yani havalarda bir acayipleşti. Ben hatta grip bile oldum. Benim gibi grip olanlar varsa da herkese geçmiş olsun diliyorum. Gerçekten çok kötü ve hala iyileşemedim.
Evet, bu şekilde ikinci kısmımız da böyle devam ediyor. Çok uzun video çektiğim zaman da niyeyse arkadaşlar benim bu e, video saatlerim de geriye çekilmeye başladı. Sürekli bir geri ilerleme, geri gitme durumu var. Hiç ilerleyemiyorum. Sanırım herhalde beğenmiyorsunuz videolarımı ya da bol bol yorum yapmıyorsunuz diye büyük bir ihtimalle. Ee, yani başka bir açıklama bulamıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani iplik kısmından giriyoruz. Instagram yine minika alt tire hobi. Ee, Pinterest'te de varım. TikTok'ta da varım arkadaşlar. TikTok olanlar da oradan beni takip edebilir. Artık gerçi o TikTok'ta videolar paylaşmıyorum ama dediğim gibi ben sadece bütün e, hem cinslerimden destek bekliyorum. Başka beklediğim hiçbir şey yok sizden. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar da Instagram hesabından bana ulaşabilir. Yani buradan sipariş alamıyorum maalesef. Yani oradan bana yazarsanız sevinirim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç dediğim gibi otuz tane motif yaptığınız zaman yeterli oluyor. Devam et, yani daha uzun bir kolye yapmak isterseniz <clears throat> hani sayısını yükseltebilirsiniz motiflerinizin. Daha kısa yapmak isterseniz bir veya iki motifte e, az yapabilirsiniz. otuz motif tam ideal oluyor. Bu şekilde. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bakın aparatı takarken <clears throat> sesim hala kötü. Aparatı takarken e, şu kısmı şöyle çevirdiğiniz zaman e, bütün motifler bir araya geliyor. Ama bazen böyle modelde isteniyor. Hani böyle dönenceli şekilde. Ben o yüzden döndürmüyorum bazılarını. Bazılarını da bu şekilde e, döndürmeden aparatlarını takıyorum. Bu şekilde de hoş duruyor. Yapacak olan arkadaşlara <clears throat> kolaylıklar diliyorum. Sesim çok yorgun aslında ses tellerimde. O yüzden çok anlatamıyorum. Kendinize iyi bakın. Bana destek olun. Bol bol yorum yapın. Instagram'dan da beni takip edin. Sizlerden başka hiçbir şey istemiyorum. Hoşça kalın.